Nurel Enver Taner Olgunlaşma Enstitüsü bünyesinde kurulan Kutnu Dokuma Atölyesi'nde Gaziantep'in coğrafi işaretli ürünü kutnu kumaşı gelecek nesillere aktarılıyor. Selçuklu'dan Osmanlı'ya kadar uzanan geçmişiyle saray kumaşı olarak adlandırılan kutnu kumaşı Türkiye'de yalnızca Gaziantep'te dokunuyor. Nurel Enver Taner Olgunlaşma Enstitüsü teknolojinin ilerlemesi ve farklı kumaş türlerinin çıkmasıyla görkemini kaybeden kutnuyu eski günlerine geri döndürmek için bünyesinde kurduğu atölye ile gelecek nesillere aktarıyor.
Kurumumuz iki bin on yedi yılında kuruldu ve kurulumundaki kurulan ilk atölyeden biri Kutnu Atölyemiz oldu. Kutnu kumaş, e, geçmişi ta Selçuklu dönemine dayanan bir kumaş. Karacaoğlan dizelerinde geçen bir kumaş, daha sonra Osmanlı'ya gelen, saray kumaşı olarak bilinen bir kumaş. E, ve geçmişte tamamen doğal maddelerle yapıldığı için, ipek ve pamuktan yapılan bir kumaş olduğu için çok değerli bir kumaş. E, ama günümüzde hem ipeğin üretiminin azalması, e, hem de çok fazla maliyete sahip olmasından dolayı, e, şu anda, e, floş dediğimiz suni ipek, ham maddesi yine doğal ama suni ipek, ipeğin yerine geçen parlak bir iplikten yapılıyor bu, e, kutnu kumaşımız. E, bizim buraya açmamızdaki en büyük, e, amacımız zaten unutulmaya yüz tutan bu kumaşın üretimini, boyasından tutun dokumasına kadar tüm aşamalarıyla yeni nesillere aktarma amacıyla kurduk burayı.
Eskiden sadece folklor kıyafetlerinde kullanılan kumaşları bugün kravat olarak, runner olarak, masa örtüsü olarak her yerde kullanıyoruz, gömlek olarak. Bir kumaşı üretmesi ne kadar sürüyor? on metre bir kumaş dokuyacaksak eğer e, hazırlıklarıyla birlikte ortalama on günümüzü alıyor diyebilirim. Ve çok meşakkatli. Yani dokuması kadar hazırlık aşamaları da zaman alıyor ve ilgilenmek gerekiyor. Hani
Severek yaptığım için e, günde de üç metre dokuyoruz. E, çok aşamalı, çok e, emek isteyen bir şey.